Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun en özel, en güzel kareleri gelmeye başladı ve bu mükemmel görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizler için yeni bir video haline getirip sizlere takdim etmek istedim arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.